Merhaba arkadaşlar. Bugün Apple Watch tanıtım ve kullanım videosu yapıyoruz. İnceleme videosudur kendisi. Hadi kendisine geçelim. Gördüğünüz gibi kendisinin büyük ekranlı ve kendisi büyük ekranlı ve kendisi bileğinize takılıyor ve nabzınızı ölçebiliyor bu. Bu hatta 3599 TL garantisinde eklediğinizde 44 milim hem alüminyum kasa ve gördüğünüz gibi sizden parola istiyor girişte. 21, mesela şu an saat 21:10 gördüğünüz gibi hava durumunu da gösteriyor ve sizin dünyadaki konumunuzu. Mesela buradan çıktığınızda ben Spotify dinlemek istiyorum diyorsunuz. Ama sizi Spotify. Gördüğünüz gibi App Store var. Burada siz sizin sesinizle uygulama mı istiyorsunuz? Hop. Hop böyle. Sonra Siri açılabiliyor. Telefonda olduğu gibi. Ve bu WatchOS 6'yı kullanıyor. Bu ve 2019 yılında çıktı bu Apple Watch. Ve bu telefon, ay bu saat şarj süresi 1,5 gün, yani 1,5 günün sonunda bitiyor bunun şarjı. Hal böyle olunca da siz telefondaki uygulamalarınızı kullanabiliyorsunuz yani. Eğer telefonda çok hızlı şarj gidiyor diyenlerdensiniz ve bu yüzden de hem Apple Watch gördüğünüz gibi şeyde bir yenilik saat firmasında. Sonra sizin uykunuzdaki şeylerinizi nasıl olduğunuzu ölçebiliyor. Kalbinizi ölçebiliyor. Sonra gördüğünüz gibi kulak, gördüğünüz gibi sesi ölçüyor kendisi ve gördüğünüz gibi buradan mesajlaşma uygulamaları, Apple'ın kendi Evet, markasından şeyleri satın almak istediğinizdeki Apple Store, sesli borsalar yani ve kanalıma abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Bay bay.